Oh. Azıcık televizyon izleyeyim ya. Bunu izleyeyim. Lan televizyon bir şey oldu. Kumandayla yanlış bir yere mi tıkladım acaba? Neyse kapatayım ya. Ben bir şey yapayım. Bir e, işeyim sonra. Oh, rahatladım. Duş alayım bir. Çalıştırayım şunu. Oh, duşumu da aldım. Mis. Of. Şurada bir ışıklandırma alayım gelirken ya. Şuradaki dekoratif çok güzel ya. Neyse ben işe gideyim. Geç kalmayayım işe. Hızlıca gideyim. Arabam orada. Ve hırsız eve girer. Ve hırsız evdeki her şeyi çaldıktan sonra geri evine gider. Oh. Bayağı yorucu bir gündü. Sabahtan akşama kadar çalışmak. Havucumdan diyeyim. Oh. Neyse ben bir bankamatiğe gireyim. Ne? Bankamatikteki paralarım gitmiş. Olamaz. Hemen kamera kayıtlarına bakmam lazım. Ne diyor? Karşı komşudaki kişi mi yapmış? O, o yeni taşınan kişi. Ameliyat geçirmişti. Konuşamıyordu. Neyse ben hemen bir dükkana gideyim. Onu ödettireyim. Acaba nereden geldi? Geldim. Şu malzemeleri aşağı koyayım, sonra onun haddine bakalım. O akşam ne oluyor? Şimdi onu göstereyim.
Hı. Ee, merhaba. Sizi eve girerken yakaladım. Şimdi önüme düş. Önüme düş. Düş. O zaman. Ayağını kırayım mı? Gidiyorsun benimle. Hop, kalksana. Elektrikli fensleri sevdin galiba. Elektrikli fens neredesin? Bayıltmıştım en son seni. Ve hırsızlık yaptığın için sonsuza dek burada kalacaksın.